Kaza Anadolu Otoyolu Bolu Dağı 1. Viyadüklerde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Ankara'dan İstanbul istikametine seyir halinde olan Mehmet Y idaresindeki 06 CKH 629 plakalı asfalt yüklü kamyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda devrildi. Kazada sürücü yan yatan kamyondan kendi imkanlarıyla yara almadan kurtuldu. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kaza sebebiyle kamyonun kasasında bulunan asfaltlar yola saçılırken ekipler trafiği Bolu Tüneli girişinden İstanbul istikameti yönüne kapattı. Araçlar kontrollü olarak Abant Kavşağı'ndan D100 istikametine yönlendirildi. Yola saçılan asfaltlar kepçe yardımıyla başka bir kamyona aktarılırken jandarma ekipleri bölgede güvenlik önlemi aldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Anlaşıldı.
Böyle kenara gelin anlar. Kötü duman var ama ne olur ne olmaz.
Kaza gece saatlerinde D655 Karayolu Karaca Mahallesi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce şehir merkezi istikametine gitmekte olan YK idaresindeki 81 AEA 568 plakalı motosiklet yolu karşıdan karşıya geçmek için yola kontrolsüz çıkan AB isimli yayaya çarptı. Kazada motosikletin çarpma sonucu asfalt zemine düşen yaya yaralandı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan yaralı tedavi altına alındı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Sercan, sen kimliğin nerede, yanında mı? Arabada mı?
Düzce'de yaya geçidinde kırmızı ışık ihlali yapan yayaya motosiklet çarptı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Antalya, Muğla, Şanlıurfa, Amasya ve Düzce merkezli toplam 21 ilde jandarma tarafından düzenlenen operasyonu sosyal medya hesabından paylaştı. Yerlikaya açıklamasında hesaplarında 1 milyar TL işlem hacmi bulunan 43 şüpheli yakalandı. Çok sayıda cep telefonu, sim kart, bilgisayar, banka kartı ve dijital materyal ele geçirildi. Şüphelilerden 8'i tutuklandı, 29'u hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğerlerinin işlemleri ise devam ediyor. Şüpheliler hakkında internet üzerinden yasa dışı bahis oynattıkları ve yasa dışı para transferlerine aracılık ettikleri, sosyal medya üzerinden sahte ilan vererek vatandaşları dolandırdıkları gerekçesiyle soruşturma başlatıldı dedi. Olay Sakarya'nın Erenler ilçesi Ekinli Mahallesi'nde 5 Ağustos akşamı saat 21.30 sıralarında meydana geldi. İddiaya göre EK'nın kız yeğenine laf atıldığı, bu sebeple YK ile EK arasında olaydan 2 gün önce tartışma yaşandığı öne sürüldü. Tarafların ailelerinin devreye girmesiyle konu büyüdü. YK'nın babası Mustafa Keskin'in EK ile konuşmak için gittiği buluşmada tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. Kavgada Mustafa Keskin ve Numan Kotan hayatını kaybederken MK ve YK yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken jandarma ekipleri bölgeyi abluk altına alarak geniş çaplı inceleme başlattı. Ekipler şüphelilerden İH Keskin'in kendi aracıyla EK'nın ise bir aracı silahla gasp ederek olay yerinden kaçtığını belirledi. Yapılan araştırmalar neticesinde olay günü olay yerinde tabanca taşıdığı tespit edilen Ö Keskin ve H Keskin gözaltına alındı. Aynı gün sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı. Numan Kotan'ı öldüren ve MK'yı ağır yaralayan şüpheli İH Keskin ise kolluk kuvvetlerine teslim oldu. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bölgede bir aracı gasp ederek olay yerinden kaçan firari EK ise jandarma merkezine giderek teslim oldu. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı. Bu çerçevede kanlı geceye ilişkin tutuklu sayısı 4'e yükseldi.
Tabancada olan yaralı mı şu an? İsmini bilmiyorsun değil mi? Uğraşma. Baştan sona okursan kafanda da kalır, tamam mı?
Mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının ardından Sakarya'da sabah saatlerinde yağmur etkili oldu. Kısa süreli yağış toprak ve yeraltı su kaynaklarına bir nebze de olsa bereket oldu. Öte yandan Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre Sakarya'da pazar ve pazartesi günleri de gök gürültülü ve kuvvetli sağanak yağış bekleniyor. Kaymakcuma mevkinde orman yangını çıktı. Yangını görenlerin ihbarı üzerine bölge Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler sevk edildi. Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler rüzgar nedeniyle büyüyen yangına müdahale etmeye başladı. Bölge halkı da yangın söndürme çalışmalarına destek verdi. Bolu Valiliği Mengen ilçesinde çıkan orman yangınına ilişkin olarak açıklama yaptı. Açıklamada şöyle denildi. Bolu ili Mengen ilçesi Kıyaslar Köyü D750 karayolu kenarı mevkinde orman yangını çıktığına ilişkin 112 acil çağrı merkezine gelen ihbar üzerine valiliğimiz koordinesinde orman, itfaiye, jandarma, sağlık ekipleri derhal olay yerine sevk edilmiştir. Yangına bir helikopter, 4 arazöz, 2 itfaiye aracı, 2 yangın ilk müdahale aracı, 2 iş makinesi, 40 Orman Bölge Müdürlüğü personeli, 10 itfaiye personeli, 15 jandarma personeli ve gönüllü vatandaşlarımızın desteğiyle müdahale edilmektedir. Ayrıca takviye söndürme ekipleri ve 4 yangın söndürme helikopteri talep edilmiş olup gelişmeler yakinen takip edilmektedir. Yangının çıkış sebebi henüz belirlenememiş olup gerekli incelemeler ilgili birimlerimizce titizlikle yürütülmektedir denildi.
Ay çok kötü ya. Yukarı orada mı yanıyor ne?
Ya sıçramış, odağa fırladı herhalde. Sönmüş mü? Faruk abi üst taraf yanıyor.
Ay tam üst taraf yanıyor. Sıçramış ya yanım yağdı bana.
Ha.
Allah, ay ne yapacağız ya? Türkiye'de yardım yok mu?
Abla helikopter gelecek. Aracı çıkart gelecek.
Ne olacak şimdi? Ay çok kötü ya. Yukarı orada mı yanıyor ne?
Ya sıçramış, odağa fırladı herhalde. Sönmüş mü? Faruk abi üst taraf yanıyor.
Ay tam üst taraf yanıyor. Sıçramış yanım yağdı bana.
Ha.
Allah, ay ne yapacağız ya? Türkiye'de yardım yok mu?
Abla helikopter gelecek. Aracı çıkart gelecek.
Ne olacak şimdi?
Yangın Mudurnu ilçesine bağlı Karacakaya köyü yolu üzerinde bulunan otluk arazide meydana geldi. Edinilen bilgilere göre henüz belirlenemeyen bir nedenle otluk alanda yangın çıktı. Kuru otların kısa sürede alev almasıyla yangın büyüdü. Yangının dumanlarını fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Mudurnu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler ve polis ekipleri sevk edildi. Vatandaşlar ise traktörleriyle ve ellerine aldıkları su şişeleriyle alevlere müdahale etti. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler yangına kısa sürede müdahale ederek kontrol altına aldı. Yangın söndürülürken bölgede soğutma çalışması yapıldı. Yangının çıkış sebebiyle ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Sakarya'nın Kaynarca ilçesi Küçük Kaynarca mevkiinde bulunan arazide henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler yangını kontrol altına alarak söndürdü. Meydana gelen yangın neticesinde ise yaklaşık 3 dönüm alan zarar gördü. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Kaza Bolu Mudurnu Karayolu üzerinde Doğancı Köyü mevkiinde bulunan Işıklı Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yaşar Çelik Caddesi üzerinden Mudurnu istikametine dönmek isteyen AÇ yönetimindeki 14 BK 14 BK 200 plakalı minibüs, şehir merkezinden gelen SG idaresindeki 14 ADG 228 plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil, kırmızı ışıkta bekleyen HK yönetimindeki 14 BM 019 plakalı tüp yüklü kamyona çarparak durabildi. Çevredeki sürücüler tarafından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazaya karışan sürücüler kendi imkanlarıyla araç içerisinden çıkarken yaralanma yaşanmadı. Öte yandan kamyonda bulunan tüplerin yola savrulmaması ise faciayı önledi. Kaza nedeniyle aksayan trafik polis ekipleri tarafından kontrollü olarak sağlanırken araçların çekici yardımıyla yoldan kaldırılmasıyla trafik tekrar normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Siz de konuşuyordum bak biz şimdi. Makine gelecek, bunu koyacak, çekecek, arkasına hortumu düşecek, kimler yatıracak diye. Ya Mehmet'e, ya Mehmet'e, atamadım Mehmet'e ya. Ya Mehmet benim bir şey göster ya. Allah'ın dilini seversen cebinden bir 10 lira, 100 lira para verin.
Zonguldak İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan Özlem K. ve eşi İK sabah saatlerinde nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla Zonguldak Adliyesi'ne sevk edildi. Savcılık sorgularının ardından nöbetçi mahkemeye çıkarılan şüphelilerden Özlem K'nın tutuklanarak cezaevine gönderilmesine, eşi İK'nın ise adli kontrol şartıyla serbest kalmasına karar verildi. İddiaya göre aralarında sağlık çalışanı, avukat, belediye çalışanı ve esnafların da bulunduğu yaklaşık 300 kişi piyasa değeri 200 bin lira olan lüks otel tatil paketlerini 50 bin liraya satma vaadiyle dolandırılmıştı. Şüpheli Özlem K'nın planı uygulamadan önce birkaç kişiyi uygun fiyatla tatile göndererek güven kazandığı, daha sonra çok sayıda kişiden kendi, eşi ve annesinin hesabına para topladığı öne sürülmüştü. Tatil tarihlerinin gelmesine rağmen rezervasyonları yapmayan şüpheli, paralarını geri isteyenleri bir süre oyaladıktan sonra telefonlarını kapatarak kayıplara karıştı. Yaklaşık 50 kişinin şikayeti üzerine harekete geçen Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri fiziki takip sonucu şüpheli çifti Burdur'da düzenledikleri operasyonda yakalayarak Zonguldak'a getirmişti. Öte yandan dolandırıcılıkla suçlanan Özlem K'nın daha önce kendisini Milli Eğitim Bakanlığı Müfettiş Yardımcısı olarak tanıtıp okullarda toplantılar düzenlediği de ortaya çıkmıştı.